Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Panda Gang olarak gene kutup modundayız. Mecnun sendeyiz. Uçak bizde bu arada. Bu şu demek oluyor, maçı almak zorundayız.
Var mısınız bir villaya atlama challenge'ı? Şu anda
O challenge bize sonra daha gerçi gittiğimiz yer <laughs> Evet, gittiğimiz yer daha kötüymüş. Keşke Villa'ya atlasaydık.
Yak be abi. Ona göre ayaklarını denk alsınlar.
Sağ tarafa 3 tane kardeşimiz indi. Sevgili arkadaşlarımız.
Allah, ben şu eve dalıyorum efendim.
Bak şimdi bana saçma sapan bir silah çıkacak buradan.
Evime dalanı vururum. Uzi çıktı, çok güzel.
Mini çıktı.
Adam 260'a indi.
Baba.
Rush'a geldi bak.
Aa, yok canım. Yok artık. Hayri öldürdü bir tanesini. Hayri arkanda. Süperiz, süperiz, süperiz.
Mermi değişiyordum abi, adam geldi.
Bravo. Onlar da çok silah bulmadan direkt şey yapmışlar. Benim de bir mermisel problem yaşadım.
Vallahi uzisi vardı abi. Bizi neler yapar biliyorsun.
Şey var. Kim o önümdeki? Hayır.
Bana bakmayınca ben kayayım dedim. Bakmadılar bana. Ben gidip villaya basacağım.
Karşıya Evet, ayıp ediyorsun kardeşim, beraber basalım.
Vuracağım onunla ya. Ateş yapmak nedir görecekler.
4 dakikamız var.
Bu arada biz kayıtta mı?
Bu adamlar
Sen giderken
dikey tutamak var burada.
Burada adam mı var? Abi, abi inemiyorum.
Solda adam var. Solda adam var.
İnemiyorum.
Solda adam var. Efe bas. Efe bas.
Onu ben alacağım.
Bırak onu, ben alayım.
Hadi hadi 2 dakika 46 saniyede Via'yı basmamız lazım ya. At Via'nın altına.
Sende yok mu ısıtıcı?
15 tane var, vereyim mi?
Daha yeni 10 tane oldu bende. Bir de onu ben alayım diyor ya.
Bak bu ateşe doğru gidiyorum ben.
Git git abi, geliyor mu?
Yok la yok.
Zaten gitmiyor. Buraların da kapıları hep açık. Lan git. Dünyanın en yavaş snowboard'u benim herhalde.
Arada zıpla abi ya.
Hoppala.
Irmağa gidiyorum.
20 20.
Onu bir Karadeniz olarak sen yaparsın.
Oo, iki tane de drop iniyor ha.
Ben
Hı hı.
Adamları gördüm.
Adanalı olunca tabi bu kar oluyor.
Kavral. 500 metre ilerideler mi?
Oh! Oh! Abi o nereden çıktı?
Abi solunuzdaki adam gerçekten görmediniz mi ya?
Ben şeyden indim. Kaykaydan düştüm. Sefa bin işaretlediği yere.
Hayır, sen sol tarafa geçsene.
Ben kalkarsam geçeceğim.
Yoksa kafana mermi yiyeceksin. Kafana mermi yiyeceksin.
Ha, baygın mı? Tamam okey.
Yani baygın kendine sürüklenebiliyorsun.
Headshot.
The blizzard will arrive in 60 seconds.
Headshot.
Please enter a building and light a fire to stay warm.
Can var mı peki?
Al şu kiti.
Can yok. Abi çıkın çıkın çıkın.
Pardon, al al al.
Adamlara sakın, ben kit basarım. Yüreğimi mahvetti adi. Soldan hala sıkan var ha.
Mecnun orada da var.
Şimdi ben kalktık. Kalktığımıza göre biz.
O senin vurduğun labunya nerede Mecnun?
Ağaçta kaldırıyorlar.
Aa evde şurada da var.
Düşman görüldü.
Yaktın ruh hastası. Abi bas. Müthişsin.
Üst katta bana geliyor.
Ben de sendeyim. Geç şuraya.
Lan mermim yok benim.
Geç geç sen.
Ben cam basıyorum.
Bas. Dışarıda dışarıya atladı.
Atladı atladı atladı. Benim yanımda.
The blizzard has arrived. Please enter a building and light a fire to stay warm.
Daha var daha var.
Geldi geldi geldi. Solumuzda.
Bravo arkadaşlar.
Bitti de ısı bandı sen yoksa.
Acilen acilen ateş yakın abi.
Evet. Ben ısı bandı kullandım can basana kadar. İdare ettim.
Acilen ateş yakın abi.
Kullanıyorum ben. Ben de.
Bir yerde ateş var mı? Var.
Kaç dakika var? 1,5 dakika var. Adamdan ayak sesi.
Bombalayalım, molotoflayalım ilk baş.
Allah senin ben.
Nerede?
İçeride hemen önümde.
İçeride de var, dışarıda da var.
Dakikayı görebilen oldu mu?
Sefa abi orada kal. Bir enerji için.
Adamlar çok şey bakıyor, dikkat edin. Fazla grup. İki kişiden fazla.
Kalabalıklar aynen.
Kim attı molotofu?
Bana odaklı olacak adam 355'te sol köşedeydi. Şurada bir yerdeydi.
Düşman görüldü.
The blizzard has passed.
Görebilen var mı adamı?
No.
Tamam, hep beraber sağ tarafa doğru gideceğiz. Tek bir adama patır patır düşmamamız gerek.
Hangar.
Yakın durun da ses bakımından şey yapmayalım.
Bu adamlar bize bakıyor zannediyor.
Adam tekmiş ya. Kalabalık değil.
Ben ilk baş iki kişi görüyor gibi oldum da.
Drop'a gitmiş olmasın? Dibimize drop atılmış.
Koordinat verin abi.
70.
Kasıyor adamlar yürüyor bu arada.
Bizim
Abi.
Hı.
sağımda adam var. Kaydı. Aa durdu durdu durdu.
Evet aldım.
Bana bakacak. Bir ya da iki kişi. İki. En az iki. Durdu ama bu. Pusuda bekliyor. Nerede olduğumu biliyor.
Aa gördük. Abi ya. Ya.
Ne oldu?
Yok bir şey ya.
Sürüsü var.
Arkadaşlar bu drop'u bir bakalım, en azından bir yoklayalım. Drop'un orayı.
Bu arada bende kit mit yok ha, ona göre.
Bende de yok. Yani 20 tane sargı bezi var.
Vereyim sana kit. Kit vereyim birer tane. Bende 3 tane.
Siz önce benle beraber... Adam.
Vallahi iyi olur.
Abi yanındayım.
Sağda mı solda mı?
Nerede?
İşaretleyin seri sıkmadan.
Attı mı beni oyundan?
Yok. Adam önümüzde sen kesin duruyor.
Tek değil bu adam.
Tek değil tabii ki. Bunu bitirin abi.
Sefa abi sen malzemesini almaya odaklan.
Tamam. Sol üstümüzde kamuflajı var. Bunu alın. Sol üstte bakıyorum ben.
Sol üstte gitme, gel sağdan bakacağız gel.
Sol üstte gitmiyorum zaten. Oraya bakacağım.
Tamam, AVM'si var.
Kit var mı Sefa abi fazladan?
AVM'si kit yok. Ya da ben alamadım, bilmiyorum.
Abi gitmiyor lan bu.
Hayır.
Bildiğin kaymıyor ya.
Nazar değdi. Nazar değdi, nazar.
Yokuşu mokuşu çıkıyor diye çok alındı galiba bu. Demeseydik keşke.
<laughs>
Sıkıyor. Cover alın abi. Güzel sıkıyor adam çünkü.
Bize mi sıkıyor?
Evet evet evet. Bana sıktı.
Nereden sıktı?
Villanın arkasına geçeceğiz. Alana doğru gelin. O adam çünkü patır patır aldı geldi onları.
Daha sıkıyor. SKS mesela mı? Oo, bana sıkıyor.
Hileyse sıkıntı yemeyelim.
Sen bana nasıl sıkabilirsin?
Abi ki sana sıkıyor.
Nerede ki bu?
Ya kendini göstertmiyor işte. Villanın sol tarafını göreceğimiz şekilde alanda yer alalım.
İstiyorsan departmana bakıyor.
Gelin bana doğru.
Tamam.
Enemies ahead!
Hadi come on.
Ben şu ısıtıcıları basmaya başlayayım abi. Oğlum bu adamlar...
Abim gelin hadi şunları basalım hadi.
Bu arada
Rush'a gittim ben.
aynen.
Oha, haber vereydin de biz de geleydik.
Aa, alan değil orası ama tek mi ki? Alan dışı kalsınlar.
Ya gelin gelin işte tam işte tam.
Bu alana düşenler Villa'da şey yapanlar herhalde.
Koşuyoruz sana doğru.
Adamın bulunduğu yer çok sıkıntılı bir yer.
Tamam, geliyoruz.
Hepsi alana düştü. Gördüm daha gelirken.
Sağdaki evde de var, soldakinde de var.
Ya bir şey olmaz. Selam canım.
O ısıtıcıyı at istiyorsan üstünden yok.
Kapıyı kırdım, görebiliyor musunuz mu? O adam o ateşi hallediyor, nasıl gözükmüyor? Arka odada mı?
Hı hı.
Tamam, burada adam burada.
O adam burada burada.
Burada da var. Çok iyisin. Ama demiş.
Şu 6x'i ben alayım.
Hadi alana gidelim.
Allah abi ben almadım.
Thank you.
Ben alana koşuyorum.
Hadi let's go. Sağdakini halletmeyek mi?
Halledek de öyle gidek ya.
Sağdakini hallettim ya.
2,5 dakika var.
Bir tane daha var ya aşağıda.
Abi hallettim ya.
Alttaki alttaki.
Ha, o da mı var? Onu da halledek.
Geçen sefer burada öldü.
Ayrıca adam sağdaki evde.
Hop, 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 hop.
Önünüzdekinde değil. Dikkat edin.
Evet, şunda mı?
Düşman görüldü.
Önünde de drop var.
Ama alan da 2 dakika, ona da dikkat edin.
Arkadakinde, arkadakinde.
Bir dakika girmeyin abi, bir dakika.
Bir kişi mi için bu kadar uğraştık?
Alana, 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 alana.
Ama güzel güzel çaktı. Ben şu Groza'yı bir alayım.
Alana.
Al al. Hadi koşalım. 30 saniyede bu alan bizi yer. Anam babam bu alan bizi yer.
Önümüz kasıyor. Önümüze de drop attılar. Öyle.
O kadar. Nokta.
Aynen. Çok uzatmaya gerek yok.
Bence önümüzdeki ekip buralarda ve uyanık bir ekip arkadaşımız.
Şimdi.
O villadaki de olabilir ama
Aynen öyle.
The blizzard
ya.
Onlar
has passed.
Evet.
gitti kanki. Gözümün önünde düştü hepsi.
Ha. Tamam o zaman.
Hı.
O alana düşmesi iyi oldu. Onun ne oldu belli. Bir keskin nişancı olsa alırım ya.
Abi şu an full odak. Full odak olmanız gerek.
Adam orada la, adam dropta la.
Ne dersin?
<laughs> Öldürdüm. Kaç tane yedin ya mesela.
Aa, sağ alttan çakıyor. 200 yönünde.
Ha gördük, onu da gördük. Sefa abi sen onu alırsın. İki kişiler abi şunlar.
Düşman görüldü.
Ay yapamadım ya.
Ya çekemedim.
Benden hayatlarının mermilerini yemişlerdir.
Ben vuramadım abi hiçbirini. Ben biraz kolsuz bir atış yaptım.
Baygın. Kaldıracak ama taşın arkasında.
İşaretleyin de alayım şunları ya.
Düşman görüldü.
Patır patır.
Orada var, bir de onun arkasındaki taşta var. Şurada.
Düşman görüldü.
Abi tavuklar gerçekten şaşırtıyor.
Tavuklar çok şaşırtıyor.
Şaşırt hadi.
Oo! Ne vurdun sen bana? Can basıyorum. Koruyun beni. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz.
Şuradakinin bir tanesini alsak.
Enemies ahead!
Abi kaldırın o adamları.
Arkadakini mi şey yaptın?
Ha, arkadaki tamam.
Abi bunlar 3 kişi. 3, 6, diğer 2 onu.
Düşman görüldü.
Adamını kaldırıyor burada.
Kaldırsın.
Oraya bomba gitmez.
Kaldırdı.
Bomba da yok zaten. Aa gidiyor. Yedi. Ya benden yedim bir de ya.
Tamam, canı olmayan adam kaya dibinde. Abi yiyorsun düş işte ya. Sağ açında adam yoktur ya.
Lay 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 lay.
Sefa birazdan bayınca lay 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 demeyecek. <laughs> Kilin geldi.
Ya. <laughs>
İşte bu.
Ne uğraştırdın be bizi? Sıkma adam.
İşte bu be.
Ona vurmak istedim ben de.
<laughs> Dokunmak istemişti sadece Mustafa.
Adam bana çıktı hayriyete. Hemen vurayım dedim.
Abi benim dokunduklarıma siz de bir üflediniz.
Neyse vurmasan beni vuruyordu zaten. Çok dalga geçtim. <laughs>
Neyse, teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani
Kesinlikle.
Teşekkürler.
like atarsanız çok güzel olur bizim için.
Destek olursunuz. Sağ olun.